Audio Jungle.
üç S Medya'dan tekrardan merhabalar. Demokrasi Odası'na hoş geldiniz. Günün ikinci yayınıyla karşınızdayız. İkinci konuğumuz Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı, benim de çok sevdiğim bir siyasetçi ve abi dediğim bir insan Sayın Abdullah Başçı bizlerle. Hemen Sayın Başçı'yı bağlayalım. Abdullah abi hoş geldin. Ben öyle Abdullah Bey falan demeyeceğim. Nasılsın abi, iyi misin?
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler abi. Ee, seni fazla tut, tutmak istemiyorum. Ee, Ramazan ayı biraz yorgunluk da var. Ee, gecenin de biraz ilerleyen saatleri. Ee, herkese birkaç gündür şunu soruyorum. Bu ekonomik krizde Ramazan ayını e, sizce nasıl geçer?
Şimdi uzun zamandır özellikle e, bu vesileyle vatandaşlarımızın, halkımızın Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizlere de, herkese, vatandaşlarıma.
Teşekkürler abi.
Siz, devamlı şunu dile getiriyorduk. İşte ekonomik durum, ekonomik durum, ekonomik durum. Ramazan ayı geldi. Her şey katlanarak maalesef karşımıza çıktı. Vatandaşın sıkıntısı had safhada. E, Ramazan'ı nasıl geçirecek bilemiyoruz ama halk mağdur, halk mazlum, halk gerçekten güçsüz durumda. Büyük sıkıntı çekiyor. Yukarıdakiler bunu görmüyordur, bilmiyordur, işlerine gelmiyordur ama vatandaş inim inim inliyor. Ben e, akşamları daha önce de bahsetmişimdir. Akşamları genelde pazar yerlerine bir giderim, şöyle dolaşırım. E, pazar yerlerinde, pazarlar kapanırken e, vatandaşlar o kadar yoğun kalabalık pazar yerine saldırıyor ki çürük, döküntü ne varsa toplamaya çalışıyorlar. Halk, vatandaşı öyle bir duruma getirdi ki vatandaş sıkıntıdan, problemden sağına soluna bakacak hali kalmadı.
Maalesef.
Düşünecek hali kalmadı. İşin garip tarafı, daha da ileri gideyim ben. Bu ülkede ticaret yapılıyordu. Ticaret erbabı kişiler, e, fabrikalar, iş adamları, güçlü firmalar maalesef bir bir kapanıyor. Ve çok yoğun bir şekilde e, ticaretten ziyade e, mafyalar türedi. Mafyalar işe el atıyor e, ve güçlü bir şekilde e, iş adamı olan vatandaşlar kabuğuna çekildiler. İhracatta, ithala, ihracatta büyük e, sıkıntılar oluşuyor. Son dönemlerde tavukla ilgili e, ihracat yasağı birden yasakladılar. Adamların elinde ihracat edecekleri malzemelerin hepsi iç piyasaya sürmek mecburiyetinde kaldılar. Ve kurmuş oldukları o bağlantıların hepsi ortadan kalktı. Bir daha da o ihracatçı firmalar e, O karşıdaki satın alan firmalarla nasıl irtibata geçecekler, nasıl kuracaklar, o firmalar bizim firmalara nasıl güvenecek, bunları düşünmeden iç piyasayı düşünüyoruz havasıyla bu işlemi yaptılar ama bunu örnek olarak veriyorum ben. Tüm sektörlerde bir sıkıntı var, bir problem var. İnşallah kısa zamanda giderilir, giderilir diyorum ama e, böyle bir şey de söz konusu değil. Böyle bir ışık da gözükmüyor. E, ticareti bitirdiler. Üçkağıtçıların, sahtekarların genelde ticareti düşürdüler. Efendim, özellikle e, kara para aklayıcıları, efendim borsacılar, efendim sanal bahisler, e, son dönemde e, uyuşturucu sektörleri son dönem e, baronlar son dönemde bunlar revaçta.
Var onlar.
E, normal ticaret erbabı e, kişilerin çok onlar da e, mağdur duruma düştüler. Onlar da sıkıntı çekiyorlar. Bir bir o e, büyük firmaların kapanması bizi üzüyor. E, ama maalesef
Peki bu ekono- bu ekonomik krizde bu ülkede başbakanlık yapmış. Hem de yüzde kırk dokuz da yanlış bilmiyorsam son başbakan olan Sayın Davutoğlu.
buçukla, kırk dokuz buçuk, evet.
yüzde kırk dokuz buçukla e, Türkiye tarihinin en büyük oranını alarak başbakan seçilmiş bir genel başkanımız var. Bu ekonomik krizden sanırım o da etkisi etkilenmiş ki bana göre onu demek istemiyor ama insanlar farklı yönlerde farklı şekilde yorumladılar. Ben aslında oradan şunu anladım. Bu adam ya da adam diyorum kusura bakmayın genel başkanınıza.
Tabii.
Demek ki başbakanlık yapmış, Dışişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı danışmanlığı yapan biri akçeli işlere bulaşmamış kardeşim. Bu adam bu devletten maaşı dışında ekstra bir şey almamış. Almış olsaydı, kendine rant elde etmiş olsaydı ne diyor? Ben bir başbakan olarak bugün bir yerlerde çalışamam diyor. E, bu ülkede başbakanlık yapmışım diyor. Bunu yerlere sermiş olurum diyor. C E O'luk yapamam diyor. Ben sadece ara sıra gidip konferans veririm üniversitelerde. Parayla bir iş yapamam. Ancak yurt dışından geçmişte aynı dönemlerde görev yaptığım insanlar beni ziyarete geliyor. Ülkeyi ziyarete geliyor. Ben onlara bir ülkenin başbakanı gibi hizmet etmeliyim. Öyle ağırlamalıyım diyor. Ama benim artık ekonomik gücüm buna yetmiyor diyor. İnsanlar da döndü işte siz nasıl başbakanlık maaşıyla şunu yaptınız, bu nasıl yetmiyor gibisinden dalga geçiyorlar. İşlerine geldiği gibi konuşuyorlar daha doğrusu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi e, özellikle bir cenahın trolleri var. Hem iktidarın hem de ana muhalefetin, muhalefetin trolleri var. E,
Ana muhalefetin daha çok son günlerde onu söyleyeyim.
evet, evet. E, hocaya en ufak bir ağzından kelime çıkınca saldırıyorlar. Halbuki hoca şunu dile getirmeye çalıştı. Bu ülkede yolsuzluğun ve yoksulluğun kökünü kaz, kazımanız gerek, kazımanız gerekiyor. Onun için çaba sarf etmeniz gerekiyor. Adım atmanız gerekiyor. Bütçeyi bitireceğiz diye çıktınız ama gelinen süreçte bunları katlanarak daha da ileri götürdünüz. Artık kendinize bir çeki düzen verin. Bu sistem bu şekilde yürümez. Ben yaparsam Şu andaki zihniyet şöyle. Konum icabı ben yapar, ben ne yaparsam yapayım caiz, karşıdaki yaparsa haram. Böyle bir zihniyet oluşturdular. Milleti de bu düşünceyle dinden uzaklaştırdılar. İnsanları deist yaptılar. İnsanları e, maalesef e, inançlı, itikatlı, samimi, gayretli insanlara karşı önyargılı bakmalarına sebep oldu. Onun için hocanın anlatmak istediği olay şuydu. Başbakanlık yapmış, bakanlık yapmış, milletvekili yapmış kişiler görev bittikten sonra artık bir yerlerde C E O, e, efendim değişik e, görevler, üyesi, yönetim kurulu.
Bunun, bunun çok örneği, bunun çok örneği var ama A K P'de daha önce bir yerde C E O'ken gelip bakan oluyor. Bakanlığı bittikten sonra bir milyon iki milyon maaşla tekrar aynı şirketlere gidip C E O'luk yöneticilik yapıyorlar.
İşte, hoca demek istediği artık bu görevler üstlenmiş kişiler görev artık bir yerlerde oralarda tekrar maaşlı çalışma işine girmesinler diyor. Dün bakandın, e, bugün benim elemanım olarak çalışıyorsun. Düşüncesi o kadar yanlış ki o zaman bakanlık yaparken o e, firmalarla ilgili e, ve o firmalardan gelecek talepleri bekler gibi bir gö- gözlem ortaya çıkıyor. Onun için hoca sistem bozuk, bu sistemi değiştirin, kendinize çeki düzen verin diyor. Burada bir şey daha söyleyeceğim ben. Dikkat edin. yirmi üç senedir bir iktidar var. Eskiden e, bir yolsuzluk söylentisi olduğu zaman hemen e, araştırılırdı. Yüce Divan'a gönderilirdi bakanlar, milletvekilleri neyse.
Evet.
Çünkü Yüce Divan'da yargılanırlardı ve çok da basına düşerdi bu. Çok da ayıplanırdı. Toplumda yüz kızartıcı suç olarak biliniyordu. Nitekim öyle olması da gerekiyor. Fakat yirmi üç senedir bu kadar dürüst çalışıyorlar ki bunlar demek ki bir tane bakanı, milletvekilini Yüce Divan'a göndermediler. Burada dezenfektan satan, kendisi şirket grupta bakanken dezenfektan satan e, bakanlar olduğu halde e, örnek olarak veriyorum onu, birçok bakan Yüce Divan'a gitmesi gerekirken ne Yüce Divan'ı takdirle, te-, teşekkürle gönderdiler bakanların hepsini.
E, abi şu an hala görevde olan Turizm Bakanı, otel ve acente sahibi. Daha önce hastane sahibi olan kişi Sağlık Bakanlığı yaptı bu ülkede.
Ve hastane sahibi olan kişinin,
Özel okulları olan, özel okulları olan Milli Eğitim Bakanı yaptı.
hastane sahibi olan birisi, birisi özellikle tekelin yerlerini üzerine geçirdiği sağlık e, alanları oluşturan buraya diye e, devletin elindeki tekelin e, binalarını, kurumlarını, kuruluşlarını üzerine geçirdi. Yani bunlar az önce söyledim, ben yaparsam her şey caiz, konum icabı, siz yaparsanız ha, ha, haram zihniyeti oluştu. İşte yine faiz haram diyorlardı. Bildiğiniz gibi öyle bir faiz sistemini ortaya attılar ki rakamlarla işte iki gün önce e, rakamlar da ortaya çıktı.
Ocak ayın, Ocak ayında dört yüz elli milyar faiz ödedi bu ülke.
İşte ve gelir iki yüz küsür milyar ve ödenen e, faiz de dört yüz küsür milyardır. Yani düşünebiliyor musun? E, tamamen e, faize karşıydık. E, öyle başladık bu işlere.
Maalesef öyle bir faizin içerisine gömüldük ki vatandaşı da bu faize teşvik ettik. E, kur korumalı mevzuatla faizin e, alasını bu vatandaşa tattırdık, yedirdik ve yanımıza da bir hoca aldık, bir e, fetva verdirdik, ona da fetva verdirdik. Maalesef neresinden tutsanız, neresine baksanız elinizde kalıyor. Yani e, sıkıntı had safhada, vatandaş inim inim inlerken e, birileri de e, son dönemlerde özellikle uyuşturucuyla ilgili o kadar çok kişi bu işin içerisine girmiş ki yakala, tut, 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 yakala e, ifadesini al, sal veya içeri at, binlerce kişinin ismi geçiyor, konuşuluyor. Eskiden rakı içenleri e, ayıplardı, ayıplanırdı bir dönemler. İşte rakı içiyor bu deniliyordu ama rakıyı da geçtik. Şimdi biz e, uyuşturucunun alasını kullanıyor bu millet, bu halk. E, ama maalesef o hale getiren de yine iyiler.
Abi kısacası, kısacası şunu diyebilir miyiz? Bu iktidar gitti. Yerine Ahmet, Mehmet, A, B, C partisi geldi. Liyakatli bir yönetimle, ben hep şunu söylüyorum. İlk beş yıl belki düzeltemeyebilir ama ikinci beş yılda her şeyi düzeltebilir. Sağlıktan tarıma, hukuka hepsini düzeltebilir. Ancak biz bir sosyal erozyon yaşıyoruz ülke olarak. Gençlerimizin hali ortada, uyuşturucu kullanmalar, e, kimine göre özgürlük, kimine göre farklı şeyler. Biz bunun üstesinden nasıl geleceğiz? Yani konuşulması gereken çok konu var ama ben biraz da bunları konuşmak istiyorum. Yoksa tabii ki sağlık sorunları, hukuk sorunları, eğitim, çiftçi, hep bunları konuşuyoruz. Ama arka kapıda yani işin aslında konuşulması gereken farklı şeyler. Biz gençliğimizi yitirdik ya. Bir nesil yok oldu bu ülkede ve yok olmaya devam ediyor. Bunu göz ardı etmemeliyiz diye düşünüyorum.
Bak iki bin on altı yılında e, bunun daha öncesinde konuştuk, sohbet ettik. Genel Başkanımız, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu Bey bu ülkede yolsuzluğun kökünü kazıyıp atacağım dedi. Üç tane yasa çıkar diyorum dedi.
Evet.
Şeffaflık yasası, siyasi etik yasası, imar yasası. Bunlar çıksaydı şimdi buraya gelinmezdi. Ve enflasyon da bu kadar yüksek e, rakamlara ulaşmazdı.
Evet.
O zaman Sayın Davutoğlu bıraktığında bu ülkede enflasyon e, yüzde üç buçuk dörtlerdeydi. Faiz yüzde altılardaydı. Orada bıraktı. Bu ülkede dedi sistem oturdu. Bu ülkeye bir şey olmasın, ben bir faniyim dedi. Bastı istifayı, geriye çekildi. Yeter ki dedi bu ülkeye bir şey olmasın dedi. Ama maalesef daha sonra gelen idareciler, yöneticiler, maliye bakanları öyle bir işlem yaptılar ki ya şimdi enflasyonu düşürdük, düşüreceğiz, şuraya geldi, buraya geldi konuşuyorlar. Arkadaş e, iki bin on altı yılından beri on yıldır her şey elinizde. Bu halk size destek veriyor, güç veriyor. Her şey imkan önünüzde. İstediğinizi atayıp istediğinizi tekrar göreve getirip tekrar gönderebiliyorsunuz. Bu enflasyonu siz niye düşüremiyorsunuz? Acaba sebep ne? Altında yatan neden ne? Hiçbir araştırıp baktınız mı? Yok. Sıkışınca, para lazım olunca vatandaşın boynuna e, çöküyorlar. Habire vatandaşı soymaya çalışıyorlar. Düşünün ki birkaç gün önce yine e, trafik cezalarını kat kat artırarak vatandaşa sundular.
Evet.
Şimdi buralar, buralardan e, paralar toplayıp açığı kapatmaya çalışıyorlar. Bunların amacı, hedefi bu ama bu bir taraftan da o kadar devlet şeyini savurganlık hale getirdiler ki o kadar rezil kepaze e, basına düşen e, çalışmalar veya yolsuzluklar, ahlaksızlıklar, hırsızlıklar e, basına düşüyor ki önce siz onları bir frenlemeye çalışın. On, önce on, onları bir e, düzene koymaya çalışın. Önce siz kendiniz attığınız adımları, yaptığınız masrafları, e, devlet hazinesinden harcadığınız e, e, paraların e, bir önüne geçin ki ondan sonra vatandaştan destek bekleyin. Ama vatandaşlar destek verecek hali kalmadığı için zorla vatandaştan para alıyorlar şu anda. Zorla vatandaşı soyuyorlar. Başka bir işlem yapmıyorlar. Zaten emeklinin hali belli. İşler acısı. İnanın e, bazen yaşlı amcaları görüyorum. Problemli sıkıntıları. Güne gelinceye kadar diyor evladım ben çok güçlü bir iş adamıydım veya e, çok iyi bir konumum vardı. İşte şu şekilde bir hayatım vardı. Bugün yirmi bin lirayla yirmi, yirmi üç bin lirayla geçinmeye çalışıyorum. Ağrıma gidiyor benim bu diyor. Yani ülkeyi öyle bir hale getirdik ki yoksulluğu kökünü kazıyacağız derken yirmi üç yıl sonra geldik. Maalesef emekliyi e, dilenci durumuna düşürdük.
Kısacası üç Y sloganıyla, üç Y ile mücadeleyle, yolsuzluk, yasaklar ve yoksullukla mücadeleyle geldiler. Hepsini arta arta devam ettirdiler. Üstüne dördüncü Y'yi yalana eklediler. Bir de A harfini algıya ekleyerek ülke yönetmeye çalışıyorlar. Sizi fazla tutmayacağımı söyledim ama birkaç sorum var. Hemen onlara geçmek istiyorum Abdullah abi.
Tabii, tabii sorabilirsiniz.
Bu Epstein dosyası var. Burada da Sayın Davutoğlu'nun da ismi geçiyor. Ee, artık bu isim nasıl geçiyorsa hem iyi yönden hem kötü yönden bir sürü tartışmalar var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi burada e, o gün basını, özellikle malum cenahı e, gördünüz. Dedi ki e, Epstein dosyasından Davutoğlu çıktı dedi. Halbuki <laughs> o dosyada e, Cumhurbaşkanı yüz on işte Cumhurbaşkanı yüz on altı kez, işte Ali, e, Ali, Abdullah Gül, Ali, e, Ali Babacan, e, Ecevit, e, Demirel, e, Atatürk'ün de ismi geçiyor.
Tayyip Erdoğan da var.
Şimdi hepsini bir kenara bırakıyoruz. E, Davutoğlu'na saldırıyoruz. Acaba diyorum o kadar lider var Türkiye'de, niye onları e, şey yapmıyorlar, direkt Davutoğlu'na saldırıyorlar? Ama şu, Davutoğlu bir ivme kazanırsa, bir güç kazanırsa durduramayacaklar. Onun için başını kaldırmadan Davutoğlu'nun başını ezelim
Evet, yayından düştü. Sanırım internetinde problem oldu. Hemen tekrardan bağlanacak. Evet, evet, Epstein dosyasındaki Sayın Davutoğlu'nun isminin geçmesi hakkındaki görüşlerini e, soracaktım. K H K e, mağdurlarını sormak istiyorum Sayın Başçı'ya tekrardan bağlanabilirse. Bir de Terörsüz Türkiye'yi soracağız. Ondan sonra da fazla tutmayacağım kendisini zaten. yirmi beş dakika falan gibi bir plan yaptım. Bugün iki programımız vardı. İkisini de sağ salim bitirmeye çalışıyoruz. İnşallah bitiririz. Yarın da tek programımız var. Saat on yedide e, normalde pazartesi yapacaktık ama teknik sebeplerden dolayı iptal ettiğimiz bir program vardı. Gelecek Partisi Yozgat İl Başkanı Sayın Ömer Aydoğmuş bizlerle olacak. Önümüzdeki hafta içinde e, hazırlıklarımızı yapıyoruz şu anda. Şu an için e, yedi ya da sekiz yayınımız var. Hazırladığımız Ramazan ayından dolayı şimdi Türkiye'nin her tarafında farklı saatlerde iftarlar ve sahurlar e, olduğu için, teravih namazları olduğu için ona göre saatlerde bazen değişiklikler olabilecek. Bu bir ay boyunca sizlerden şimdiden özür diliyoruz böyle bir şeyler ol-, olacağı için. Mesela bugün saat yirmi ikide yayın yapıyoruz. Ben normalde saat yirmi ikide bir tek Selçuk Özdağ ile yapıyorum. O da işlerinin yoğunluğundan dolayı ben ancak o saatte çıkabilirim diyor. Onun dışında da e, başka bir program yapmıyoruz o saatlerde. Abdullah abi bağlanırsa programı devam ettirelim. İşte yıl iki bin yirmi altı, biz hala internet sıkıntısı yaşıyoruz ülke olarak. Bizim gibi bu işlerle uğraşan yayıncılar da hep bundan muzdarip durumdayız. Bu arada meslektaşımız Ali Can Uludağ, İstanbul Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamaya göre sosyal medyada e, Cumhurbaşkanı hakaret ve yanıltıcı bilgiyle alenen yaymak suçundan tutuklanmış. Bir gazetecinin bu şekilde tutuklanmasını kabul etmiyoruz arkadaşlar. Abdullah abi tekrardan hoş geldin. Bir arada koptu yayın.
Kusura bakmayın. Bir hemen e, elektrikler kesildi herhalde, bir terslik oldu.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah abi, sıkıntı yok. Kaldığımız yerden devam edebiliriz abi.
Şimdi e, madem Davutoğlu çıkmış oradan, onu bir araştıralım. Niye Davutoğlu çıkmış? Davutoğlu'yla birleş, o zaman o dönemde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri konuşuyorlar. Bir araya gelip konuşuyorlar. Diyorlar ki işte e, bu hatırlarsanız on tane e, Filistin'e giden e, Mavi Marmara'da on tane vatandaşımız şehit edilmişti.
Hı hı.
Bununla ilgili konuşuyorlar. Davutoğlu şunu söylüyor orada, o dosyada. Diyor ki İsrail özür dilemezse Uluslararası Adalet Divanı'na bu olayı Uluslararası Adalet Divanı'na götüreceğiz diyor.
Tel Aviv'deki büyükelçimizi geri çekeceğiz ve Türk donanmasını Gazze açıklarına göndereceğiz diyor. E, e, tabii genel sekreter aynen şunu söylüyor. Ahmet Bey biraz yavaş olun, acele yapmayın, bu işi çözeriz diyor. Yani böyle e, temkinli hareket edelim diyor, ısrar ediyor. Hoca da net tavrını koyuyor. Arkasından da bu e, Mavi Marmara'yla ilgili adımlar atılıyor e, ve İsrail özür diliyor. Şimdi günümüzde bir şey e, günümüzde Türk donanmasını Gazze'ye götüreceğiz diye bilen var mı hiç? Evet, soruyorum size, var mı? Öyle bir şeyi kim yapabilecek? Kim diyebilecek? İşte gel,
En son giden en son giden gemilere destek olacağız dedi. O da olunmadı.
işte geldiğimiz durumu maalesef Gazze gözümüzün önünde e, insanları bizzat e, hepsini şehit ettiler. Biz seyrettik, onlar bağıra bağıra, mücadele ede ede e, hepsi maalesef yüz bine yakın insan orada toprağın altına gitti. Ama şunu söylemek istiyorum. Dirayetli durursan, güçlü durursan herkes sana e, bakar. Ama sen güçlü durmazsan, tabi olursan başımıza her şey gelir. İşte malum e, dosyadan Sayın Davutoğlu'nun bu şekilde ismi çekti, geçti. Bu şekilde mücadele etti, ortaya çıktı. Sonra tabii bunu konuşanlar, böyle e, başlık atanlar, e, malum cenahlar arkasından seslerini kestiler. Çünkü başka hiçbir kimseden işte ben benim ismim şunun için geçiyor diye bir şey çıkmadı. Bir cevap gelmedi. Yalnız Davutoğlu çıktı aslanlar gibi her şeyi anlattı, dile getirdi ve ben buyum dedi. İstediğinizi söyleyin, istediğinizi yapın ama ben e, genel sekreterde oturdum, konuştum. Gazze ile ilgili e, atılması gereken adımları dile getirdim. Bu da malum dosyada ismi geçiyor, geçsin dedi.
Ama malum dosyada ismi geçen, yüz küsür defa ismi geçen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hiçbir açıklama yapılmadı.
Artık onu bilemem. O kendisi bileceği bir iş. Ben onunla ilgili bir şey söyleyemem. Ama e, benim e, söyleyeceğim e, Sayın Başbakan'ın e, dile getirdiği konulardır. E, çünkü e, çok insanın orada ismi geçiyor. E, iç, içeride ve dışarıda. Ama e, burada özellikle e, ben yıllarca e, o T G R T Türkiye Gazetesi cenahını e, yani şey yapıyordum, yani orada çal- e, geçmişte e, çalışan arkadaşlarımız vardı. E, işte e, bazen ziyaret ediyordum. Baktım ki o, o isim de maalesef bunun tam ortasında e, vatandaşla konuşuyor, abuk subuk şeyler dile getiriyor. Yakışmayan e, bir e, şeyin mensubu olan, holdingin mensubu olan bir kişinin yakışmayan şeyler ağzından çıkıyor. Bunlar da tabii kendi sorunu, Allah ıslah etsin diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Abdullah abi şimdi biraz önce şey söyledin. Gözümüzün önünde yüz bin kişiyi kaybettik diye Gazze'de. Türkiye'de de gözümüzün önünde iki bin on altıdan beri e, yüz binlerce insan mağdur vaziyette. K H K'lılar. Bu ülkede K H K'lı deyince büyük bir öcü gibi bakıyor artık insanlar. Şimdi terörsüz Türkiye problemi var. Bunu çözmeye çalışılıyor. Burada eline silah almamış insanlar deniyor, şu deniyor, bu deniyor ama ülkemizde gerçekten hiçbir suça bulaşmamış ya da mahkemeye çıkmış, beraat etmiş, takipsizlik kararı almış bile on binlerce insan var ama bir türlü görevlerine dönemiyorlar. Ee, büyük öcü diyorum ben onlara. Ee, insanlar öcü gibi baktığı için ben bunu mecazi anlamda söylüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne olacak bu K H K'lılar?
Şimdi kısa zaman önce e, Genel Başkanımızı ziyaret etti bu arkadaşlarımızın bir kısmı. Genel Başkanımız da e, paylaşımlar yaptı, sorunları dile getirdi. E, hem e, grup toplantısında hem de kendi tweet hesabından, resmi hesabından paylaşımlar yaptı. Biz de destek verdik. Şimdi gerçekten bu ülkenin insanlarına ön yargıyla bakmamak gerekiyor. Şimdi rakamlar konuşuluyorlar, on binler falan diyoruz ama on binler değil. bir milyona yakın e, aile
Çarpa, çarpanlarıyla bir milyon tabii. Mağdur olan yüz altmış küsür bin kişi diye biliyorum.
e, aile mağdur durumda. Adam bir şekilde, ben bunları yadırgamıyorum, bir şekilde sohbetlere katılmış, gitmiş gelmiş, efendim iyi niyetle bu sohbetlerde bulunmuş. Bu insanları mağdur etmenin bir anlamı yok. Sen uğraşacaksan, mücadele vereceksen bunun tepesinde olan kişilerle mücadele vermen gerekiyor. İşte zaten bunu yapanların çoğu yurt dışına kaçtı. Diğerlerinde bir kanal buldu. Özellikle bazı kesimlerde. Buna da hatırlayın, Şamil Tayyar bile yanılmıyorsam dedi ki FETÖ borsası kuruldu. Kendini çoğu insanlar buradan kurtardı diye bir konuşma basına çok yansıdı.
Bir şey var.
Evet.
E, M H P'li olan Sinan Ateş. Şimdi ben kendiyle siyasi görüş olarak asla Sinan Ateş'le yan yana gelmem ama e, elin bir saldırı sonucu e, hayatını kaybetti. Buradan rahmet diliyorum kendisine ama onun bile elinde on binlerce dosyanın olduğu borsa, e, FETÖ borsası oluşturduğu iddialar vardı yani.
Şimdi e, işte maalesef çoğu kendini bu şekilde kurtardı. Fakat gariban vatandaş, e, çalışan memur, amir kesimindeki kişiler parası pulu olmadığı için e, K Y K'lı durumuna düştü. E, ve çoğu da beraat etti aslında. Bunların çoğu beraat etti ve görevlerine geri dönmeleri gerekiyordu.
Evet.
Hala beraat edenler görevlerine geri döndürülmedi. Bu insanların hepsi mağdur oldu. Bunu dediğiniz gibi çarpanlarıyla beraber en az beş yüz bin kişi, bir milyon kişi bu süreçte mağdur edildi. Bir an önce bu mağduriyet giderilmeli, adım atılmalı. İnsanların öcü olarak görülmemeli. Evet, bir kalkışma oldu. Bunun hesabı da Üst düzeydeki kişilerin vermesi gerekiyor. Çoğu yoğun bir şekilde e, övünerek, onların arkasına destek vererek, işte Ankara'da, İstanbul'da değişik yerlerde kupon arazileri onlara teslim ederek e, güçlendirdikleri o malum e, cenahı arkasından da e, böyle bir kalkışma olunca herkes sağa sola sindi. Aslında ben öyle dememiştim, böyle dememiştim bilmem ne yaygaralarına girdiler. Ondan ziyade o mazlum, samimi, e, o sohbetlere giden e, gayretli e, vatandaşlarımız da bu mağduriyeti giderilmeli. Çünkü onların tutunacak bir dalı yok. Onların parası yok, pulu yok. Çoğu e, memurkene, amirkene e, normal çalışırken hamallık yapan bile var işlerinde. Maalesef. Geçinemeyen insanlar var. Aileleri tamamen dağıttık. Ee, ve çoğu da hastalandı. İçeride dışarıda kalanların çoğu öldü. Yani bunların hesabının, bunların vebalini kim verecek? O da bir soru işareti. Ama şu bilinmesi, en son şunu söylemek istiyorum burada. Bu K Y K'ların artık e, K Y K'lar bir e, çözüm getirilmeli. Suçsuz olanlar, beraat edenler derhal görevlerine iade edilmeli. Bizim istediğimiz olay bu.
Kesinlikle.
Bu mağduriyet giderilmeli ve e, bu halka da sahip çıkal-, çıkılmalı diye düşünüyorum.
Son olarak şunu soracağım abi. Normalde sürede doldu. Hani senin istediğin için, seni fazla yormak istemediğim için bir kopukluk da oldu ama bu seçim ittifakı olayı var.
Estağfurullah.
Yeni Yol grubunun daha farklı büyümesi, İyi Parti, işte Anahtar Parti gibi Yeniden Refah Partisi ile bir e, birliktelik falan muhabbetleri var. Ne düşünüyorsunuz? Özellikle Gelecek Partisi ile Yeniden Refah'ın birleşme ihtimali vardı. Sanırım o rafa kalktı. Orada bir anlaşma olmadı diye biliyorum ama net de değil daha. Belki e, Mart ayına göre doğru farklı şeyler olabilir. Genel anlamda ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Şimdi bu işlerde e, birleşmek için fedakarlıkta bulunmak lazım. Fedak, yani ülkeyi düşünüyorsak, vatanı düşünüyorsak ve bu sıkıntıları görüyor da mağdur olan insanları düşünüyorsak, liderleri kastediyorum ben. Tüm liderleri fedakarlıkta bulunması lazım. Bu ülkede üçüncü bir yol kurulması gerekiyor. Evet, bir iktidar var. Yolsuzlukla suçlanıyor. Her türlü ahlaksızlıkla, her türlü yolsuzlukla, yolsuzlukla dile getiriyor. Bir ana muhalefet var. O da yolsuzlukla suçlanıyor. Böyle hem ana muhalefet hem iktidar bu vaziyetteyken üçüncü bir yol dirayetli bir şekilde kurulması gerekiyor. Onun için de liderler taşın altına elini koymaları gerekiyor. Ama gördüğümüz kadar söylüyorum. Sayın Davutoğlu tüm liderlere gitti. Tüm liderlerle görüştü. Görüşmeye de devam ediyor. Adım atıyor. Davutoğlu'nun hiçbir beklentisi yok. Onu da söyleyeyim. Yeter ki bu üçüncü yol kurulsun diyor. Ama bu süreçte aynı Davutoğlu'nun yaptığını diğer liderlerin hepsi de yapması gerekiyor. Bir araya gelip yol yürünmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Çünkü bu ülkeye üçüncü bir yol gerekli. Üçüncü bir yolda kurulursa e, şu anda kararsız seç, seçmen sayısı yüzde otuz beş.
Yüzde otuz.
otuzun altında yol.
Bandında diyorlar. Şimdi böyle bir rüzgara yakalanırsa, yani şayet bir rüzgar yakalanırsa üçüncü yolla ilgili e, ipi göğüsleyecek duruma gelinir. Yüzde otuzla başlıyorsun e, böyle bir şeyde. E, ama e, maalesef şu ana kadar sıhhatli bir adım atılmış değil gördüğüm kadarıyla. Ama önümüzdeki süreçte bu adımların, bu görüşmelerin sıklaşması ve bir an önce de yol kat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ediyorum. Seni fazla yormayacağım. Son sözlerini alıp seni yolcu edelim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir Ramazan akşamı sohbet ettik. Ee, çok sağ olun. Bizi dinleyen vatandaşlarımıza tekrar saygılarımı, sevgilerimizi sunuyorum.
Her zaman abi.
E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aileye selamlar, saygılar abi. İyi akşamlar.
Aleykümselam. Aynı temennilerde ben de bulunuyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, çok şükür iki yayını da sağ salim bitirdik. Bu, bu yayında ufak bir aksaklık oldu sadece. Yarın tek programda karşınızdayız. Ee, Gelecek Partisi'nden yine konuğumuz Yozgat İl Başkanı Sayın Ömer Aydoğmuş bizlerle olacak. Kanalımıza abone olup Twitter'dan da takip ederseniz seviniriz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.